Bir işletmeniz, bir markanız, bir ürününüz varsa varlığını sürdürmek ya da daha yukarılara seviyesini taşımak oldukça önemlidir. Yani bir işletme kurmak, bir marka var etmek çok zor bir iştir. Tabii bunu hayatta tutup varlığını sürdürüp büyütmek, genişletebilmek için neye ihtiyacınız var? Kitleye ihtiyacınız var. Yani kitle edinip kitlenizi yönetmeniz gerekiyor. İşte o noktada siz yönlendirilen kısımdan yönlendiren kısma geçebilmeniz gerekiyor. Bu hedeflediğiniz kitleyi, işte bir kitleye ihtiyacınız var dedik. O kitleyi buluyorsunuz, hedefliyorsunuz. Yani buluyorsunuzdan kasıt ne? Onu tanımlıyorsunuz. Nasıl bir kitleye? İşte kadınlar mı, erkekler mi, yaş grubu mu, mesleki mi, işte ne bileyim kadın avukatlar atıyorum. Böyle bir kitle hedeflediniz. Bu kitleyi hedefleyip bu kitleye göre çalışmalar yapıp etkilemeniz gerekiyor. Etkiledikten sonra işte sizin istediğiniz noktaya doğru yönlendirebilmeniz gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapabilirsiniz? Şöyle, kitlenizi çok doğru tanımlamanız gerekiyor. Yani bu kitlenizin bütün özelliklerini yazmanız gerekiyor. İşte onların sıfatlarını yazmanız gerekiyor. Bu kitleniz tembel mi? Çalışkan mı? Bu kitleniz rahatı mı arıyor? Rahatını arayacak noktada ürünler mi arıyor? Kitleniz kararsız bir kitle mi? Kitleniz birçok konuda eksik mi? Bilgisi yok mu? İşte bunların hepsini tanımlamanız gerekiyor. Çünkü kitleyi, kişiyi, kişileri etkilemek ve yönlendirmek isteyen insan hedefindeki kişinin, kişilerin tembelliğinden, bilgisizliğinden, bilgi eksikliğinden, zekasından ve bunun gibi eksik kalan tüm alanlarından faydalanır. O eksik kalan alanlarına göre kendisi zeki ise, çalışkansa, yeni şeyler üretebiliyorsa bunu açık kalan alanlara göre bir şeyler üretir ve onları sunar. Onun için onların işte o istediği yöne doğru tercihini zorlamaya çalışır, ikna etmeye çalışır. Bunu yapabilecek beceriyi gösterirse de etkiler ve yönlendirir. Bir ürün veya hizmet satabilmeniz için o kitlenin dikkatini çekebilmeniz gerekmektedir. Yani dikkat çekici en iyi unsurlardan bir tanesi ürün veya hizmetin avantajını sunabilmenizdir. Tabii avantajını sundunuz, avantajını kesinlikle ispatlayabiliyor olmanız gerekmektedir. Hele hele bu zamanda bu çok önemlidir. Yani bu zamanda mesela siz ne iş yaparsanız yapın, ürün, hizmet satın, politika yapın, ne bileyim ünlü olmaya çalışın, böyle bir programınız var, o programınızda sizi binlerce insan izlesin istiyorsunuz olsun. Bu sizin bir kitleniz, bu kitle havuzunuzdaki insanları sürekli bir şeyle besleyebiliyor olmanız lazım. Bu bir içerikse içerikle besleyebiliyor olmanız lazım. Oradaki en önemli şey ne? Onların dikkatini çekecek şeyler yapabiliyor olmanız lazım. İşte avantajlar, keyif, rahatlık gibi şeyler sunabilmeniz lazım. Sunduklarınızı da kesinlikle ispatlayabiliyor olmanız lazım ki o kitlenin size inansın. Size inandığı için de sizin çevrenizde kalsın. Kitlenin dikkatini çeken şeyler nedir? Arkadaşlar, kitlenin dikkatini çeken şeyler de şimdi uzun uzun anlatıp saatlerce bir video yapmak yerine şöyle demek gerekir. Yani bir kitle Etkilemede ses nasıl kullanılır? Renk nasıl kullanılır? Oradaki duygu düşünceyi tetikleyecek kelimeler nelerdir? İşte bu kelimelerin kullanım biçimleri nasıl olmalıdır? Gibi konulara bakmanız gerekiyor. Yani bunların çünkü hepsi çok önemli. Şöyle bir şey, hedeflediğiniz kitlenin seveceği rengi sezinleyebiliyor olmanız lazım. O da nasıl olur? İşte o kitlenin yaşadığı alanları, sıklıkla gördüğü şeyleri bilerek olur. Makinelerin çok içinde olan ki yağ, kir, pas çalışan bir insanın hangi renklerden hoşlanabileceğini ya da hangi renkleri hemen algılayabileceğini tahmin edip denemeniz gerekiyor. Ve ona göre üretimler gerçekleştirmeniz gerekiyor ki onu dikkatini çekip istediğiniz sonuca doğru yönlendirebilin. Bu tarz bilgiye ihtiyacı olanlara bunu anlatırken şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz nasıl etkileniyorsunuz ya da biz nasıl etkileniyoruz? Ya da şimdi bu bir iç içe geçmiş durum gibi düşünün. Kim kimi yönlendiriyor? Yani reklamcı mı kitleyi yönlendiriyor, pazarlamacı mı, ürünü satmak isteyen mi kitleyi yönlendiriyor, yoksa kitle mi hepsini yönlendiriyor? İşletmenizi, ürününüzü, markanızı bir kitle elde ederek istediğiniz amaca ulaştırmak istiyorsanız kitlenin beklentisini öğrenebilmeniz gerekir. Ön sezinizle, sorularınızla, oluşturduğunuz testlerle kitlenizin, yani hedeflediğiniz kitlenizin sizden veya böyle bir konudan beklentisini öğrenebilmeniz gerekiyor. Bu beklentiyi öğrendiğiniz zaman ne yapabilirsiniz? Onları kesinlikle şaşırtın. Bilinçli şekilde iltifatlarda bulunun. Yani siz kimi etkilemek istiyorsanız, kimi yönlendirmek istiyorsanız kesinlikle bilinçli şekilde iltifatta bulunun. Sonra iddialı olun. İddialarda bulunun. Tabii böyle milyonlarca iddiadan bahsetmiyoruz. Yani kalabalık bir sürü iddiada bulup işte kandırmaya yönelik hareket edip bir sonuca varacağınızı zannetmeyin ki bunu hayatınızdan çıkarın. En fazla 2 tane iddiada bulunun. Çünkü iddialar kanıtlara mecburdur. Yani kanıtlayabilmeniz lazım iddialarınızı ki sizin bu amacınıza ulaşmak istediğiniz noktada uzun ömürlü bir hayatınız olsun. Bu iddialarınızı hatırlanır, açık ve net şekilde sunun. Sıklıkla tekrar ettiğiniz bu netlik tamamıyla sizin inanç ve isteğinizi göstereceğinden bu inanç ve isteği sizinle paylaşan birçok insan çevrenizde oluşmaya başlar. Yani iddianızı destekleyen sıkı bir mesajınız olmalı ve bu mesajınızı sıklıkla tekrarlayıp sizinle birlikte birçok insanın da tekrarlamasını sağlayabilmeniz gerekmektedir. Etkileme ve yönlendirme yapmak istiyorsanız. İşte bunu yapabiliyorsanız, bunu becerebiliyorsanız o kitleler gün geçtikçe daha da çoğalacaktır ve siz istediğiniz amaca istediğiniz şekilde ulaşabiliyor olacaksınızdır. Ya da sizin üzerinizden şu anda bu amaçlara ulaşabilen birçok yönlendirme sanatını yapabilen insanlar vardır. Etkilemek istediğiniz kitlenin veya kişilerin konuyu çok iyi anlamasını beklemeyin. Onların duygularına hitap edin.
Duygularına hitap edebildiğiniz zaman zaten etkilemeye başlayacaksınız demektir. Kitlenizin duygularına hitap edin demiştik. İletmek istediğiniz iddia ve mesaj onların duygularına hitap ediyorsa kesinlikle ulaşacaktır. Yeter ki o mesajı, o iddiayı sık sık karşılarına çıkarabilin ve kesinlikle net olun. Yani şurada şunu demeye çalışıyoruz. Kitlenin çoğunluğunu etkilemek gibi bir isteğiniz varsa profesöre anlatır gibi anlatmayın. Böyle bir anlatım, böyle bir davranış amacınıza ulaştırmayacaktır. Yani o çoğunluğu yakalayamayacağınızı bilin. Çünkü bir toplam nüfustaki profesör sayısına bakarak bunu anlayabilirsiniz. Basit ve net olmak en iyisi. Yani burada iletmek istediğiniz mesajı hedeflediğiniz kitledeki en düşük seviyeye doğru ayarlamanız zaten tümünün en net şekilde anlamasını sağlayacaktır. Etkilemek ve yönlendirmek çoğunlukla şunu ister. Ne istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Bana ne söylüyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Sana inanmak istiyorum. Bana 3 kelimede net, açık şekilde bunu söyle. İşte siz de bu iddia, mesaj ve söylemlerinizi bunu anlayabilecek, bunu inandırabilecek ortaya koyarsanız o hedeflediğiniz kitle ve çoğunluğu etkileyebilirsiniz. Biri bizi yönlendiriyor. Kim bunlar? O dünyayı yönlendiren 3 aile mi? Amerika mı? İşte Amerika'nın derin devleti mi? İşte XX yerler mi? İşte dünyadaki büyükler, küçükler, şunlar bunlar mı? Kim bizi yönlendiriyor?